Он же телевидение.
Я этому сказала.
Да, нужно войти. Поднимите наверх.
Василиса, вверх.
Kampanyasıyla ilgili Türk arkadaşlarımıza, Türk kardeşlerimize çok e, teşekkür etmek istiyoruz. E, gelen çok bu kampanyaya e, pazartesi günü dün başladı. Sağ olsun, var olsunlar. Çok yardımcı oluyorlar. Bugün benim yanıma mesela on yedi yaşında bir çocuk geldi. Kendi arkadaşlar arasıyla konserva bir koli topladılar. Kendi harçlıklarında. Bizi çok mutlu ettiler. Bazı kişiler durum olmayan bir çocuk bezi getiriyor. İki tane kavanoz mama getiriyor. İlaç geliyor bize. İşte bunları görmek isterseniz buyurun gelin. Ve e, şuradan seslenmek istiyoruz. Biz bu yardımı İstanbul Başkonsolosluğu'na göndereceğiz. İstanbul'un Başkonsolosluğu bunu da Ukrayna'ya ulaşacak. E, yalnız bize e, lojistik lazım. Bizi buradan haftada iki, haftada üç bu eşyalarını alıp İstanbul Başkonsolosluğu'na ulaştırması lazım. Gönüllü arkadaşları varsa ben Ukrayna'yı seviyorum, insanlar ölmesin, çocuklar aç kalmasınlar. Bizim adresimiz burada. Biz bekliyoruz. Teşekkür ederiz. Şu anda sadece vatandaşlar yaptı.
Ve bir çağrınız var mı?
Tabii ki herkese çağrı. Bu arada Ukraynalı, Kazakistan, Özbekistan, Moldova, Bulgaristan, Beyaz Rusya, Polonya, herkes elinde geleni yapıyor. Zaten görüyorsunuz burada çok kalabalık. Ee, ama bizim e, normal vatandaş olarak bir yere kadar resmi kurumları bizi de el atarsa, çünkü orada gerçekten e, bodrumlarda doğan çocukları var. Onların suçu günahı ne? E, yiyecek bulamıyoruz. Tabii ki ilk yardım bizim için ilaçtır. Kan e, durdurucu, e, batikon, e, sargı bezi vesaire, böyle bir şey yardıma ihtiyacımız var. Bunu da savaşın ilk başladığı gün ben Putin'e Hitler dedim.
Ama bu Hitler'e geçti. Bu artık Hitler değil, faşist de değil. Bu bir terörist. Bugün Harkov'dan sonra zaten bizim Zelenski başkanımız, Rusya Federasyonu terörizm. Ben de aynı şekilde bunu vurgulamak istiyorum. Bizim liderimiz lider gibi, Allah ondan razı olsun. Son damlaya kadar buradayım dedi. Hiçbir yere de gitmeyeceğim dedi. Biz de onun yanındayız. Gerekirse tekrar söylüyorum, silahlarımızı alıp vatanımızı savunmaya hazırız. Ve yarından sonra, bugün yoğunuz ama yarın ben Zelenski portre fotoğrafı, büyük bir fotoğrafı ofisimize asmaya düşünüyorum. Zelenski seçildiği zaman dedi ki benim fotoğrafımı asmayın, çocukların fotoğrafını asın. Bir şey bir karar verdiğiniz, vermeden önce çocukların fotoğrafının gözünün içine bakın, karar öyle verin. Benim saygım sonsuz. Ben bundan sonra Zelenski'nin gözlerinin içine bakacağım ve karar vereceğim.
Var. Onlar
Çocuk bezi, çocuk mamaları, kışlık kıyafetleri, battaniye, yorgan, yastık, yiyecek, kuru yiyecek, konserve, bulgur, makarna ve tabii ki olmazsa olmaz ilaçtır. Da, нужно.